İran'ın İsrail'e askeri cevabı sebepsiz değildi. Amerika, İsrail ve diğer batılı güçlerin İran'ın İsrail'e sebepsiz yere saldırdığına dair hikayeler anlatmak istedikleri açık. Ama olan bu değil ve bunu herkes bilmektedir. İki hafta önce İsrail, Suriye'deki İran Büyükelçiliğini bombaladı ve İran'ın üst düzey generallerinden birini öldürdü. Aslında bu bir savaş eylemidir. Diplomatik ilişkilerle ilgili bin dokuz yüz altmış bir Viyana Sözleşmesi hükümlerine göre diplomatik alanlar savaş zamanlarında dahi uluslararası hukuk tarafından korunmaktadır. Batılı ülkeler açıklamalarında bu konuya hiç değinmediler bile. İran son iki haftadır İsrail'in eylemlerinden sorumlu tutulması gerektiğini dünyaya anlatmaya çalıştı. Büyükelçilikleri bombalayıp hiçbir şey yokmuş gibi geri çekilmelerine izin vermemelilerdi. Peki ne oldu? Hiçbir şey. Büyükelçilik saldırısının ertesi günü Rusya, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne büyükelçilik bombalamasını kınayan ortak bir bildiri yayınlamasını önerdi. Sonra ne oldu? Amerika, İngiltere ve Fransa İran'ı suçlu göstermeye çalıştı. Şimdi bu ülkeler açıklamalar yaparak İran'ın bölgede kaos yaratma niyetinde olduğunu söylüyorlar. İran'ın sorumsuz davrandığını, kendilerini de İsrail'i savunacağını, İsrail'in de kendini savunma hakkına sahip olduğunu düşünüyorlar. Ama aslında elçilikleri vurmanın da dışında hastaneleri, okulları, kiliseleri, camileri havaya uçuran bir ülkenin kaos peşinde olduğu ve sorumsuzca hareket ettiği açıktır. Joe Biden, Emmanuel Macron ve Rishi Sunak, İsrail'in iki hafta önce İran Büyükelçiliğini bombaladığını unutmadılar. Açıklamaları gerçeği gizlemeye yönelik kasıtlı bir girişimdir. Ve liderlerin bizi İran'ın saldırgan olduğuna ikna etmeye çalışması gerçeği herkes için çok ama çok rahatsız edici olmalıdır. Çünkü İsrail artık bu olayı İran'a yönelik askeri operasyonların bahanesi olarak görmektedir. İsrail içindeki politikacılar bu rejimin İran'a şimdiye kadar görülmemiş yoğunlukta büyük bir saldırı yapması yönünde çağrıda bulunmuştur. Hatırlatayım, İsrail onlarca yıldır İran'la savaşmak istiyordu. Çünkü İran'ın askeri gücü ve verebileceği tepki konusunda kesin bilgileri yoktu. Onlarca yıldır batılı hükümetler İran'la savaşa girmeleri için lobiler yapmaktadır. Ve şimdi batılı liderler İsrail'in saldırısını çeşitli bahanelerle onaylamaktadır. Ancak İran bu cevabıyla irade ve tehditlerinin kararlı bir eyleme dönüştürülebileceğini, bölgedeki ve dünyadaki nükleer güçlerin hiçbirinden korkmadığını gösterdi. Belki de böylelikle İsrail akıllanır. Zaten şu anda her vatandaşın kendine sorması gereken soru, ülkesinin İsrail ile ilişkilerinin kendisi için gerçekten ne kadar önemli olduğudur.
Ciddi bir şekilde hükümetlerinden İsrail'i desteklemelerini ve İran'la savaşa girmelerini istiyorlar mı? Bu savaşı kendileri başlattılar ve bizler on üç bin çocuğun öldürüldüğünü, iki milyonluk bir şehrin aç kaldığını gördük. Amerika ya da İsrail'i destekleyen bazı hükümetler İsrail'in İran Büyükelçiliğine yönelik saldırısını defalarca kınayabilirdi. Ama bunu yapmadılar. Amerika ya da İsrail'i destekleyen diğer bazı hükümetler Gazze'deki tüm hastanelerin yıkılmasını kınayabilirdi. Ama bunu yapmadılar. Amerika veya İsrail'i destekleyen bazı hükümetler Siyonist liderlerin Filistinlileri hayvanlara benzetmelerini ve Gazze'yi mezarlığa çevirme isteklerini kınayabilirdiler. Ama yapmadılar. Şimdi bunlar şüphesiz bölgesel ya da küresel bir savaşa dönüşebilecek olan bu olayda aslında dünyadan kendi yollarından gitmelerini istiyorlar. Ve dünyanın apartheid, etnik ve soykırımcı bir devletin hayatta kalmasını savunmasını istiyorlar. Bu üstünlükçülere karşı ne yapılmalı?